Değerli dostlar, dün işlediğimiz 4 tane taşı ben kanalda sizlere, siz değerli dostlarımla paylaşmayı uygun gördüm. Çok güzel taşlar, çok güzel desenleri olan taşlar. Birincisi mesela şu casper. Çok güzel bir deseni var. Şöyle. Yani büyük olmasına rağmen gerçekten de güzel. Gayet görülmeye değer bir casper. Çok güzel bir deseni var yani. Evet, şöyle. İkinci taşımız da şöyle bir kolye ucu olarak hazırladığımız bir taş. Beyaz tabaka ve altta şeffaf bir tabaka. Tabi fosillerle birlikte şeffaf bir tabaka. Desenleri var. Doğal desenleri var. Güzel bir kolye ucu oldu diye düşünüyorum. Şöyle deldik de. Evet. Üçüncü olarak da şöyle bir taşımız var. Bu taş da işlenmesi gayet zor idi. Çünkü gerçekten sert bir taş idi. Güzel bir yüzük taşı oldu diye düşünüyorum. Tabii renkleri ve ışığı da geçiriyor. Işığı geçirirken de gerçekten üstü kıpkırmızı bir vaziyette gösteriyor. Güzel bir taş oldu. Son olarak da Instagram sayfamızdan da gösterdiğimiz şu güzel yüzük taşımız akik diye zannediyorum. Ama gerçekten farklı bir güzellikte bir akik. Eğer akikse dahi. Tabii bu taştan bayağı var bende. Dileyen olursa ben bu taştan kendisine daha farklı yüzük taşları da şey yapabilirim inşallah. Tasarlayabilirim.